Türkiye'de nüfusla ilgili konuyu bitirdik. Soru çözme zamanı geldi. Sorular üzerinden de tekrar yapmış olalım. Çünkü nüfus şöyle bir konu, tekrar söylüyorum. Temel bilgileri bilmem gerekiyor ama soru üzerinde de uyarlamam gerekiyor. Özellikle son yıllar sorular biraz daha yorum tarzı geldiği için, hani çok zor değil merak etmeyin, yorum tarzı geldiği için temel bilgiler ve ondan sonraki yorumlar bizim için çok önemli diyoruz. İlk sorumuza birlikte başlıyoruz. Hadi bakalım. Nüfusun az olması diğerlerinden farklı bir nedene bağlı. Yani bu gördüğünüz yerlerin hepsinde nüfus az ama birinde diğerlerinden farklı bir nedenden dolayı nüfus az. Ne olabilir cevap? D seçeneği diyorsunuz. Çünkü biliyoruz ki Doğu Karadeniz dağlık, doğru mu? Yıldız'ın kendisi dağlık, Menteşe dağlık, Hakkari'nin kendisi dağlık. Buralar nüfusun az olması yer şekillerine bağlı. Güneydoğu Anadolu bölgesi nüfusun az olması Urfa Mardin arasında su azlığına bağlı. O yüzden 4 numaranın kendisine gitmiş olduk. Eğer son yıllarda nüfusla ilgili soruları da harita üzerine böyle soracaklarsa bu milimetrik yerler bizim için önemli olmuş oluyor. Var mı problemimiz acaba? İlerliyoruz. Yağışın miktarı, yer şekilleri, eğim, toprak yapısı. Bunlar doğal faktörler, doğru mu? Tarımın kendisini yapan kim? İnsan. Neydi bu? Beşeri. Bu soru kalıbını coğrafi konumda kullanmışlardı 2023 yılında. Onunla ilgili de doğal mı beşeri mi jeopolitik konumla ilgili sorular çözmüştük. Beşeri olan insan faaliyeti, doğal olan doğanın kendi faaliyeti. Sonuçta burada nüfusun dağılışını bunların hepsi etkiliyor. Az da olsa çok da olsa, değil mi? Ve tarımın kendisi beşeri bir etken olduğu için direkt 5 numaraya gidiyorum. O yüzden dikkatli bir şekilde okursanız bence problem yaşamamışsınızdır. Önemlidir bizim için diyoruz. Var mı problemimiz? İlerliyoruz. Evet, aslında cevabı açık biraz, değil mi? Ama tabii ki illerin yerini biliyorsam, illerin konumunu biliyorsam ben burada problem yaşamam. Konya, Edirne, Şanlıurfa, Karaman düz mekanlar. Hakkari'nin kendisi engebeli yüksek bir alan anlatıyor bana. O yüzden burada eğimden dolayı, arazi yapısından dolayı nüfusun az olduğu yer diğerlerine göre olacaksa Hakkari çevresi olacak genellemesi var. Hani Şanlıurfa'da milyona aşkın nüfus var. Konya'da da aynı şekilde ama hani varsa nüfusu az olan yer Şanlıurfa içerisinde yine yağışın azlığından dolayı nüfusu az olan yerlere sahip olduğunu söyleyebilirim. Var mı problemimiz? Devam.
Köy altı yerleşmelerle ilgili bir soru çıkabilir karşımıza. Öncüller benim için önemli. Baraka tarzı yerleşmeler, barakalar. Net bilgi vermiyorsa diğerine bakalım. Koy ve körfezlerde. O zaman denize yakın, denizin içerisinde ne aklınıza geliyor? Balıkçılık faaliyetinin yapıldığı. Dalyanların kendisi bizim için önemliydi. Canik, Ordu ve Giresun hattındaydı. Hatırlıyor musunuz? Yayla ile köy arasında karşımıza çıkıyordu. Dam, Gökçeada, Bozcaada içerisindeydi. Divan Batı Karadeniz'deydi. Birkaç mahallenin birleşmesiyle ortaya çıkıyordu. Çiftlik en fazla neredeydi? Ergene'de karşımıza çıkar demiştik. Önemli. Var mı problemimiz? İlerlemeye devam. Daha önceki yıllarda çıkmış bir sorunun farklı formatı. Yani bir şeye karar verilmiş burada. Neye karar verilmiş? Türkiye'de hatırlıyor musun? Nüfusun politikaları vardı. 1, 1920 ile 60 yıllar arasında nüfusun artışını artırma politikası vardı. 6 çocuk, altın madalya, teşvikler. Genelleme yapabilirsiniz. 2, 60 ve 85 dönemi arasında da nüfus artış hızını azaltma, dış göçü işte özendirme politikaları vardı. 85'ten sonraki dönemde de hani bugün de içine kapsayan nüfus artış hızını tekrar artırma politikaları var. Burada ne diyor? İlk defa nüfusun planlama kanunu çıkarılmış. Nüfusu niye planlamak zorunda kalırsınız? Yeteri kadar artıyordur, değil mi? O zaman 27 ile 60 döneminden sonraki döneme doğru gitmemiz gerekiyor sanki. Sonra burada işçi göçü özendirilmiştir, dış göç özendirilmiştir. Hangi döneme götürüyor beni sorusunun cevabı? 65-80, 60-85 fark etmez, bu döneme götürüyor. Var mı problem? Daha önceki yıllarda soruldu. 23-65 arası sorulursa nüfus artış hızını arttırma politikası var. 85, 2000, 2005 sonrasında burada zaten nüfus artış hızını yine şu anda da arttırma politikası var. Sadece bu dönemde 65-80 döneminde nüfusun niteliğini arttırma ya da artış hızını düşürme gibi bir politika uygulanmış. Bu da bu formatta soruldu. Tekrar söyleyeyim. Benzeri çıkabilir belki karşımıza. Ama böyle dönem sorularımız var. Dikkat edin. Çıkarsa problem olur mu?
Hayır.
Devam.
Ben sadece şey diye düşünmüştüm. Hani nüfus planlama kanunu çıkarılmış diyor ya, bir de 1927'de başlanmıştı. Acaba hani nüfus sayımı başladığında böyle bir şey olmuştur mu diye düşündüm de sonra.
Hani buradan yakalayamazsam, buradan ikinci öncül, zaten öncül soruların güzelliği o. Birinci öncül net bir ifade vermiyorsa bana ikinci, üçüncü öncül iş çözüyor. Tamam. Böyle yapın. Yani bu sorularda tek öncüle bakarak cevabı lütfen gitmeyin. Birkaç tane öncülü birleştirin. En doğruya doğru gidin. Bir sorunuz ortadan kalkar. Devam. Bir grafik sorusu.
Evet, cevap
Değişik.
D diyorsunuz ama diğerlerine bakalım. Nüfus artış hızı yıllara göre değişkenlik gösteriyor. Gördük mü?
Evet.
Buradan yakalayabiliyorum. 1945 döneminde nüfus artış hızı en azdır. Buradan yakaladım. Ama tabii ki mesela 2009 değil de 2020 verisi de olsa bu ifade doğru olmaz. Çünkü pandemi döneminde nüfus artış hızı bakın 45'te binde 10 seviyesindeydi. Binde 5'e düştü. Yani ezber sakın yapmayın. Anlaştık mı? Ben böyle bir soru çözdüm. 45 nüfus artış hızının en az olduğu dönem genellemesini yapmayın. Hatta ben işimi şansa bırakmayayım. Onu size şuradan göstereyim. Türkiye nüfus artış hızı ile ilgili yeni grafiğimiz bu arkadaşlar. Bakın binde 5 2020 yılında pandemiden dolayı binde 5'e kadar düştü. Yani Cumhuriyet tarihinin en düşük nüfus artış hızı eskiden 1945'teydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı ama pandemiyle birlikte o artık ünvanını 2020'ye bıraktı. Tamam mı? Biz soruya göre cevap veriyoruz burada. Bu soru için problem yok B seçeneğinde. Ama burada 2020 olsaydı işler değişirdi. Zaten onu da görürdünüz. Ama ezber yapmanızı istemiyorum. O yüzden dikkatli bir şekilde bakın. Verilen tüm yıllarda nüfus miktarı sürekli artmıştır. Nereden anlayabilirim? Nüfus artış hızı sıfırın üstünde kaldığı sürece nüfus artıyor demek gerekiyor ya da artıyor demektir. Doğru değil mi? Var mı problem? Tekrar söylüyorum. Nüfus artış hızı binde 15, binde 10. Bakın hep bir artma var. Artma var, artma var. Bu da zaten nüfus miktarının arttığını göstergesidir. Matematiksel olarak nasıl nüfus miktarı azalmış olabilir? Nüfus artış hızı eksiye düşer. Sıfırın altına düşer yani. O zaman ne olur? Ona ulaşabiliriz. 1955 ve 60 döneminde nüfus miktarı en fazladır. Nüfus miktarının en fazla olduğu dönem her zaman en sondaki dönem olmak zorunda. Mantık gereği nüfus artıyor, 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 artıyorsa nüfus her zaman en fazla en sonda olur. Bir tane otobüs var, her duraktan yolcu alıyor, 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 hiç indirmiyor. En kalabalık en sonda olur. O yüzden D seçeneği. Problem var mı? 1985 sonrası döneminde nüfus artışı hızı azalmıştır. Şunu anlatıyor zaten. Burada da sorun yaşamamışsınızdır. Var mı problemimiz?
Hayır.
Mesela bu grafiğin orta kısımlarında sıfırın altına düşüp geri çıksa yine mi en yüksek için en sona bakmamız gerekir?
Bu temel bir grafik. Yani bununla ilgili oynama yapamazlar. Türkiye'nin nüfusunu gösterdiği için grafik. O zaman varsayımlar üzerine konuşmuş oluruz. Soruya göre bakmamız lazım. Yani nüfus artış hızı sıfırın altına düşerse azalmış diyeceğiz o zaman. Ama Türkiye'de gerçekleşen böyle bir durum yok. Temel bir bilgi bu. Tamam.
Evet, tarımsal nüfus yoğunluğu az. Hatırlıyor musunuz acaba? Bir yerde tarım alanları genişse insanlar orayı dolduramaz. Tarım işçileri orayı dolduramaz. Tarımsal yoğunluk az olur. Ama bir yer dağlıksa, tarım alanları sınırlıysa oraya insanlar kalabalık gelir. Tarımsal yoğunluk fazla olur. O zaman burada tarımsal yoğunluğun az olduğu yer neresi olur? 4 numara. Bu soruların klasik bir aslında özelliği vardır. 5 tane merkezden 4'ü dağlıktır, birisi düzdür. Oradan yakalayabilirsiniz aslında. Yoğunluğun az olduğu yer genellemesi buradan geliyor. Dağlık, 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 dağlık. Tarım alanları sınırlı ama tarım alanları geniş.
Hocam 5 taş mi oluyor?
Evet, Taşeli'nin kendisi olur. Hatta biraz da içeri göstermiş, hafif Toroslar da başlıyor burada. Ama fark etmez, ikisi de aynı sonucu karşımıza çıkarıyor. Köy altı yerleşmelerle ilgili yine önemli bir soru olabilir. Hangisi yanlış? Evet, cevap Adana diyen var, C diyen var.
Bursa.
Şimdi niye Adana değil bakalım. Şimdi damların kendisi Gökçeada, Bozcaada. Hani Çanakkale'ye bağlı ya, ama şöyle bir eleştiride bulunabilirsin mesela sonra. Hocam burası Çanakkale'yi göstermiş evet, ama daha kıyıda olsa evet olabilirdi, haklısın. Daha net böyle kıyı gösterilir diyelim. İkinci merkez bağ yerleşmeler. Bağ yerleşmeler değil de 2 numarada genelde bizim için ne ortaya çıkıyor? Komlar ortaya çıkabilir. Ağıllar olur değil mi? Ağılların kendisi var. Sonra 3 merkezde 3. merkezin kendisi kom olur. Doğu ve İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesine karşımıza çıkar. 4. merkezde Dalyan'ın kendisi var. 5. merkezde bizim için ne var sorusunun cevabı mezra karşımıza çıkabilir. Tabii ki zor bir soru olur bu köy altı yerleşmeler için ama böyle bir soru formasını da görmüş olun diyoruz. Var mı problemimiz? Türkiye'nin fiziki özellikleri için yanlış olan ifadeyi yakalamanız gerekiyor burada. Olgun nüfus en fazla mı?
Evet.
Evet. Toplam nüfus içerisinde kadınlar erkeklerden fazla mı?
Hayır.
65 yaş üstünde kadınlar erkeklerden fazla ise olabilirdi. Anlaştık mı? Aktif nüfus en fazla hizmet sektöründe mi? Evet. Kentlerde yaşayan insan sayısı kırsaldan fazla. Yaşlı nüfus içerisinde kadınlar erkeklerden daha fazla. Diğer ifadeler doğru. Var mı problemimiz? Devam. Önemli bir soru kalıbı daha.
Çiftçi ham maddeyi ortaya çıkaran bir meslek dalı 1 olur. İnşaatçının kendisi ham maddeyi işliyor. Yani yeni bir ürün ortaya çıkarıyor. 2 olur. Doktor, hizmet sektöründe 3. ekonomik faaliyetler, üst düzey yöneticiler, CEO'lar 5 olur. Öğretmenin kendisi 2 mi 3 mü? Olur. Hizmet sektöründe. Önemli. Böyle de gelebilir. Direkt öğretmen hangi ekonomik faaliyet diye sorabilir. Ya da hangisi ikinci ekonomik faaliyet diye sorabilir. Ama soru gelebilir. Dikkat edin. Gelirse problem olur mu? Diğer bir soru. İç göçün sebepleri aslında şöyle de çıkabilir karşınıza. İtici faktörler. Yani buradan gitmemiz sebebi itici faktörler. İç göçün sonuçları da çekici faktörler. Yani insanlar niye oraya gidiyor mantığıyla da bazen sorular kurulabiliyor. Şimdi ben niye giderim kırsaldan? Erozyon sonucunda topraklar verimsizleşirse para kazanamazsam giderim. Doğru mu? Tarımda makineleşme sonucunda işsiz kalırsam giderim. Doğru mu? Hayat standardı yükselme isteğim varsa daha iyi yerde yaşamak isterim mantığıyla giderim. Doğru mu? Eğitim ve sağlık hizmetleri aksıyorsa giderim ama kırsalda besağır, modern hayvancılık varsa gitmem. Mera hayvancılığı varsa, ilkel hayvancılık diye anlatacağım, merak etmeyin, giderim. Bunu bilmeyebilirsiniz, hayvancılığı anlatmadım henüz ama besağır moderndir, mera ilkel hayvancılıktır. İnsanları kırsalda tutmak için ne yapmak gerekiyordu? Besağır, modern hayvancılık, küçük kırsalda önemli tesisler kurabiliriz diye yorumlar yapmıştık. Var mı problemimiz? Önemli yorum sorularını son yıllar çok soruyorlar nüfusla ilgili. İşime yarar bu soru kalıbı. Var mı problem? İtici faktörler, çekici faktörleri unutmayın. Gitmemin sebebi itici faktör, çekici faktör de o şehre gitmemin sebebini ortaya çıkarıyor. Mesela ben Erzurum'dan göç etmeye karar verdim. Erzurum'da yaşanan örneğin eğitim sorunu itici faktör olabilir. İstanbul'a gelmeye karar verdim. İstanbul'da okulların iyi olması çekici faktör olur gibi düşünün. Anlaştık mı? Nüfus değişimi fazlaysa sanayi kenti midir yoksa turizm kenti mi? Burada turizmin kendisi var daha fazla, en fazla. Adana'da bu arada nüfus değişimi fazla olur tarım için ama Antalya'da daha fazla. En fazladan gittim. Anlaştık mı? Bu kavramlar da bizim için önemli oluyor bu yüzden. İskenderun, Kırıkkale, Zonguldak'ta maden ve sanayi var. Daha çok kalıcı göçler oluyor burada.
Çiftlikler düz mekanlar ama hocam son yıllarda böyle sormuyorlar olabilir. Evet haklısınız. Çiftlikleri burada değil de birinci yerdeydi, ikinci yere koyabilir. Yani hatırlıyorsunuz mu çiftlik en fazla neredeydi? Ergene. Niye oradaydı? Düz mekan. Tarım hayvancılık vardı. Doğru mu? O zaman diğer düz olan yerleri yakalayıp çözebilirsiniz bence. Yani zorlarlarsa. Yaylalar nerede en fazla? Doğu Karadeniz'de. Olmayacak burası. Gelin buraya. Yoksa gelin buraya Toroslara. Anlaştık mı? İşimize yarar. Devam. Taş evler yaygın. Şimdi söyleyin bakalım cevap ne olabilir?
Denizde.
Denizli'ye gidiyorsunuz. 1 numarada Erzurum, 4 numarada Nevşehir hattı var, volkanizma. 5 numarada karstik arazi var, karstik kayaçlar, taş evler olur. Doğru mu? Çok güzel. 2 numarada kerpiç mi ahşap mı? 3 numarada ahşap. 4 numarada aynı zamanda taş evlerin yanında ne olabilir? Ahşap mı yoksa kerpiç mi? Olabilir. Çok güzel. Bir için de aynı şey geçerli. Taş evlerin yanında bunlar olabilir. Var mı problem? En az etkiliyi bulacaksınız. Cevap
Benim hocam.
hepsi olabilir en az.
En az
Bence
Şimdi Türkiye nüfusunun dağılış üzerine en az etkili. Ulaşım çok önemli bence. Ulaşım varsa ticaret oluyor. Doğru mu? Endüstri kuruluşlarının yanındaysam iş bulurum. Önemli. Zaten sanayi çalışmaya gidiyorum. Enerji üretim merkezi söyleyin bakalım bana. Bir baraj söyleyin. Atatürk Barajı. Atatürk Barajı orada diye barajdan iş bulma şansınız çok az. Doğru mu? Hani diğerlerine göre mühendisseniz bulursunuz ama herkesin bulma şansı yok. Yani elektriğin nerede üretildiği önemli değil. Bana iş imkanı sağlayan şey sanayinin kendisidir. Elektriği aldım buraya taşıdım. Benim için daha az bir etken. Ama ticaret herkesin iş bulabileceği bir alanı ortaya çıkarıyor. Verim tarım alanında iş bulabilirim. Doğru mu? En az etkili. Enerji üretim merkezine yakınlık. Enerjinin nerede üretildiği değil, nerede kullanıldığı önemli. Kullanılan yer, gelişen yer, daha fazla insanın olduğu yer mantığını ortaya çıkarır. Var mı problemimiz? Ulaşımın kolaylığı nüfusun dağılışını etkiler. Yer şekilleri etkiler, iklim etkiler, yükselti. Çok yüksekte yaşayamam. Enlem. 36 Hatay'da yaşıyorum. Ben bu enlemin insanı değilim deyip Sinop'a göç eden Azdır. Enlem etkilemez. Anlaştık mı? Yani ekonomiyi ilgilendiren bir durum değil. Şimdi kafa karışıklığı olmasın, şurayı tekrar açıklayayım. Türkiye'de İstanbul'un nüfusu en fazla. Doğru mu? İstanbul'un arazisi küçük, insan sayısı fazlaysa kalabalık olur. Doğru mu? Yoğun olur. Doğru mu? Aritmetik yoğunluk en fazla olur. O zaman nüfusun en az olduğu Bayburt'ta aritmetik yoğunluk en az olması gerekir. Ama Bayburt gibi nüfusu az olan diğer şehir neresidir? Tunceli. Bayburt ve Tunceli'nin nüfusları birbirine yakın, 80 bin küsur civarında. Şimdi bakın, Bayburt'un yüz ölçümü ve Tunceli'nin yüz ölçümünü size gösteriyorum. Bayburt'un yüz ölçümü şurası. Tunceli'nin yüz ölçümü net olarak göstereyim. Şu gördüğünüz alanda sarı çizgiler gelsin. Gelmedi. Gel sarı çizgi. Tunceli'nin yüz ölçümü de şöyle başladı, şöyle bitti. Gördük mü? O zaman bizim Tunceli'nin kendisi Bayburt'a göre daha geniş araziye sahip olduğu için aritmetik yoğunluk daha az. Bayburt mu Tunceli mi? Mantığı buradan geliyor. Anlaştık mı? Yani nüfusu en az olan şehir Bayburt. Ama aritmetik yoğunluğu en az olan şehir Tunceli. Ne farkı var ki Bayburt'tan? Arazisi geniş. Fark bu. Problem var mıdır? Anlaştık mı? Anlaşılmayan bir durum var mı? Coğrafi konum, iklim, yer şekillerinden sonra, coğrafya için çok önemli soru kalıplarından sonra nüfusu da bitirmiş olduk. Ne kaldı geriye? Tarıma bakacağız, hayvancılığa bakacağız, soruları çözeceğiz tabii bununla ilgili. Ondan sonra maden, enerji, sanayiye bakacağız, soru çözeceğiz. Ulaşım, ticaret, turizm ve bölgesel kalkınma projeleriyle birlikte artık olayı bağlayacağız. Ama dikkat ediyorsanız kendi kendimi tekrar etmeye başladım. Çünkü ben bunların birçoğunu size coğrafi konumda, iklimde, yer şekillerini anlattım. Şimdi bir kez daha duyuyorsunuz. Zaten amacım bu. Nedenler ve sonuçlarla ve bol görsellerle öğrenirsek, soru da çözersek bu işi hallederiz. Sorusu olan? Devam.